Kabul etmemeleri var Yahudiler. Yahudiler Hazreti İsa'nın da Mesih'ini kabul etmediler. Çünkü onlara göre Mesih Davud ile Süleyman Aleyhisselam'ın soyundan geliyor. Velhasıl onların dinlerinde oruç ve ibadetler var ama bizimki gibi değil. Bazı Hristiyan mezheplerde ibadetler var, bizimki gibi değil. Hatta Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Yahudilerin namazı sol tarafa doğru geliyor. Siz tahiyyattayken sağa yönelerek onlara muhalefet ediniz. Onların da bazı mezheplerinde var, tümünde yok. Bazı mezheplerinde var ama onların bizimki gibi değil, bizimki gibi değil. Yani bazı Hristiyan mezheplerin namazları var, bizimki gibi değil. Onlar biraz şirk bulaştığı için onların ibadetleri zaten Allah Kur'an'da diyor ki kabul etmem diyor. Nisa 163. ayetinde olsun. Namazın, orucun, diğer ibadetlerin de bütün dinlerde olduğunu söylüyor. Diyor sana vahyettiğimiz gibi diğer peygamberlere de vahyettik. Yani sana gelen ibadetler, namaz, zekat, kurban, oruç, hac gibi ibadetler bütün dinlerde de var. Ama bozulduğu için, tahrif olduğu için şu an Yahudiler Muharrem ayında oruç tutuyorlar. Muharrem'de 9. günde yanlış değilsem oruç tutuyorlar. Efendimiz diyor onlara muhalefet ederek 10 ile 11'i tamamlayın diyor. Bazı Hristiyan mezhepleri de yılın bazı günlerinde oruç tutuyorlar. Ama bizimki gibi değil. Bizimki gibi değil. Kardeşime söyleyeyim, onlar tahrif olduğu için onlar bazı özel bayramlar yapıyorlar. Bazı özel bayramlar yapıyorlar. Onların oruçları bizden çok daha farklıdır. Kardeşime söyleyeyim, bizimki gibi böyle bir ay değil. Yahudiler zaten cumartesi günleri normalde ateş yakmıyorlar. Cumartesi günleri çalışmıyorlar. Hristiyanlar da pazar günleri var. Onların tahrif olduğu için onların bazı mezhepleri kısmen oruç tutuyor, kısmen ibadet ediyor. Ama onların ibadetleri şirk içerikli bir ibadettir. Allah'a ortak koşan bir ibadettir. Yüce Allah da Azze ve Celle de Kur'an'da Zümer 53'te, En'am 83'ten 88, 89. ayete kadar diyor peygamberler bile şirk Allah'a ortak koşsalar Allah onların ibadetlerini kabul etmez. Onların ibadetleri şirke bulaşmış bir ibadettir. Şirkin çeşitleri çok. Şimdi Hristiyanların Allah'a ortak koşmaları Hz. İsa'yı ilahlaştırmakla. Baba oğul kutsal ruh şeklindedir. Yahudilerin ise Üzeyr'i haşa Allah'ın oğlu, Tanrı'nın oğlu diye izafe etmelerinden dolayıdır.
Bir de Peygamberimizi kabul etmemeleri var Yahudiler. Yahudiler Hazreti İsa'nın da Mesih'ini kabul etmediler. Çünkü onlara göre Mesih Davut ile Süleyman Aleyhisselam'ın soyundan geliyor. Velhasıl onların dinlerinde oruç ve ibadetler var ama bizimki gibi değil. Bazı Hristiyan mezheplerde ibadetler var, bizimki gibi değil. Hatta Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Yahudilerin namazı sol tarafa doğru geliyor. Siz tahiyyattayken sağa yönelerek onlara muhalefet ediniz. Onların da bazı mezheplerinde var, tümünde yok. Bazı mezheplerinde var ama onların bizimki gibi değil, bizimki gibi değil. Yani bazı Hristiyan mezheplerin namazları var, bizimki gibi değil. Onlar biraz şirk bulaştığı için onların ibadetleri zaten Allah Kur'an'da diyor ki kabul etmem diyor. Çünkü Kur'an geldiği için Bakara 106. ayet, Kur'an bütün kitapları, bütün dinlerin hükmünü neshetti. Neshettiği için şu an gerçek Tevrat, Zebur, İncil olsa bile, şu anda oruç tutsa da bile ibadetleri kabul olunmaz. Çünkü son gelen din önceki kitapların, dinlerin hükmünü kaldırıyor. Zaten Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an'ın da Ramazan ayında indiğini söylüyor. Kadir kıymetli gece demektir. Yani bir genel umumi Ramazan var. Her yıl 10-11 gün hicri takvim geriye gider. Bir de şahsi bireysel Ramazan var. Şahsi bireysel Ramazan kişinin Kur'an'ın kişinin kalbine indiği ay kişinin Ramazanıdır. Bir genel umumi Ramazan var. Bu evrenseldir yani. Her yıl tekrar eder. Ramazan 12 ayda dolaşır. 11 ayın sultanı kendisi bir zaten 12. aydır. Bütün ayları dolaşarak insanlara bir hidayet, bir doğru yol çağrısı yapar. Kimi bu davete kulaklarını tıkar, kimi kulaklarını açar. Yani bu şekilde söyleyelim. Velhasıl kısacana namaz, oruç, ibadet Yahudilikte ve Hristiyanlıkta var. Ama onların şirke bulaştığı için tam bizimki gibi değil yalnız abi. Farklı dualar, farklı ritüeller, ibadetler vardı tabii yani. Kaynaklarda geçer. İşte ibadet nedir? İbadet, ibadadan türer Arapçada. Kul olma, hizmet etme. Yani kul, Türkçedeki kul, Arapçadaki abd aynı manaya geliyor. Kul tapan olur, tapılan da ilah olur. Biz Allah'ı ilah kabul ettiğimiz zaman bizim hayat nizamımızı, yaşam şartımızı, hayat usulümüzü, ibadet şekillerimizi Allah belirleyecek. Biz o şekilde bir hayat sürüyoruz zaten. Yüce Allah En'am 90'da da diyor ki ey Muhammed, biz peygamberleri hidayet üzeri, yani doğru yol üzeri gönderdik. Sen de o peygamberlere uy. Yani sonradan gelen peygamberler önceki peygamberlere uyuyor. Zaten Kur'an bütün kitapların, bütün dinlerin özetidir. Gerçek Tevrat, Zebur, İncil'den zaten Kur'an'da ayetler de geçer. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Dostlar, bizim düşüncemiz belli.
Hiç kimseyi kimseden ayırmıyoruz.